Yürüyün Seferoğulları! Yürüyün Tellioğulları! Durun Tellioğulları, durun Seferoğulları, yapmayın ne olur! Allah! Yapmayın! Ne ayak altında dolaşıyorsun? Yapmayın ne olur! Sıkı dur, geliyor! Heh. Ya bu işte bir karışıklık var ya!
Bırakın lan! Bırak! Kalleş herif! Güzel babamın tereyağını çalarsın ha! Seni kalleş seni! Güzel babamın tereyağı oğlum! Ha! Tereyağı hırsızı! Ha?
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün on iki Aralık. Günlerden hangi gün bugün onu da hemen soralım. E, aklıma bir anda gelmedi tabii ki, Perşembe. <laughs> Gelişmelerle karşınızdayız.
Rüz- bir iki üç dört rüzgara ters duruyoruz Ali, gel şöyle dur ya.
Hamdi bağla buraya Metin'i bağla. Buraya Metin'i bağla Hamdi. Bağladın mı buraya Metin'i? Hamdi buraya Metin. Ha? Ha Hamdi. Hazır Metin burada. Metinciğim iyi akşamlar canım kardeşim. Beni duyabiliyor musun?
Veli iyi akşamlar, teşekkür ediyorum. Gerçekten e, kameraman arkadaşım Ali Zenner'le birlikte Edition Otel'in önündeyiz Levent'te. İnanılmaz bir rüzgar, inanılmaz bir fırtına, inanılmaz bir soğuk var burada. E, iliklerimiz dondu diyebiliriz.
İşte size yepyeni bir yıldız. Hakiki halk çocuğu.
Gün ağarınca boynum bükülür,
Dalarım uzaklara,
gönlüm sıkılır. Sorma,
ne haldeyim,
sorma,
kederdeyim,
sorma,
yangınlardayım.
Zaman zaman sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman.
Sorma, sorma, söyleyemem sorma. Neredeyim, başım duman.
Pes vallahi, ne güzel söylüyorsun, hayret!
Herkes burada. Burada çalışan personel, bizler Galatasaray T V. Herkes keyifli zaman geçirmek için bir araya geldik.
Kameralar ve fotoğraf makineleri onun üzerinde.
Ya
Yayını duymuyorum, bana ses versinler.
E, Genel menajerimiz Ömer Yalçınkaya ile birlikteyiz Almanya'da. Ömer abi hoş geldin. Hoş bulduk.
Değerli Galatasaraylılar, altyapı ile ilgili herhangi bir konu konu Kıymetli Galatasaray altyapı ile ilgili herhangi bir konu konu Kıymetli Galatasaray.
No, no,
It don't mean a thing when the lead is singing or when he.
Nikah masasına oturdun işte, dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşe, at artık imzanı git bir an önce. Nikah masasına oturdun işte, dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşe, at artık imzanı git bir an önce.